Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün klandaki arkadaşlarla rank giriyoruz. Yanımızda kimler var? Hemen söyleyelim. Ee, Ömer var, Tuna var, Kaan var, Toprak var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Go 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 go. Nereye gidiyoruz? Bu arada kimin infosunu dinliyoruz?
Kimse.
<laughs>
Öyle yapma. Toprak Bey, bu görevi siz alabilir misiniz?
Allah korusun. Gir abi. Gir gir gir.
Allah korusun.
Kurtum gir. Gir. Gir koş. Fırla.
Gel gel benimle.
Vur onu. Vur onu.
Canı bir abi.
Arkaya bak. Aferin.
Arkanız geliyor.
Ya abi gelsenize. Gel abi.
Sağ taraf toprak, sağ taraf.
Al onu, al onu, al onu.
Pingim çıktı.
Nice.
Aferin.
Beyler ilk oyunu aldık. Hadi bakalım.
Bence çok iyi infolar veriyorum. Gir. Gir. Vur onu. Vur.
Vur onu, al bunu, tut bunu, tut şunu Toprak.
Vallahi çok güzel ifa veriyorsun.
Dur dur.
Tebrik ederim.
Dur internet gitti dur.
Arkadaşlar sağdan gidiyoruz. Sağ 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 buradan bomba, bombayı takip et, takip et bombayı. Bombaya gel. Gel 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 bomba gel.
İnternet gitti lan.
Ama bekle. Biri A F K, öbürü daha gitti.
Alo.
Abi sizin
Pompalı ya.
Geldim.
pompalı var orada. Mide
Silah var mı?
Dön abi sen.
mide geçiyor.
Silah var mı?
Alamazsam var da.
Helal.
Kaan orayı açtıysan oraya geleyim.
Buraya bir vurdum abi buradan da gerisi yok herhalde burada. Bakayım, yok abi burada gerisi.
B site var abi.
Ve
Hemen. Vurduk abi.
Polden girdim abi.
B var. Helal. Kur.
Gel buraya gel, koru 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 koru.
Abi A'da A'da. O da A'da.
Tamam ben bombadayım, siz gidin. Uğraşamam şimdi.
Pompalısı var.
Tamam abi bırak bırak. Bırak gelsin, o gelsin. Rahat oyna. Arkadaşlar bizlerle oynamak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz.
Vur.
Ayrı sekiz var.
Gel abi buraya gel. Allah'ım iki, iki vurdum, bir canım var ya.
Öldü.
Allah belasını vermesin ya.
Hadi beyler.
Ne alayım? Yapmayacağım.
Toprak hadi.
B.
B mi? Tamam, B ne tarafta lan burada?
Tamam.
Bom- Bu bombayı benden alın.
Tuvalette kim var ya? O kim lan?
Ama flash'ta gir. Flash'ta gir.
<laughs>
<laughs> O kim oğlum?
Bas.
Basıldık.
Baskın yedi ya.
Ananı at atacağım flash'ı sok.
Abi.
Baba kaç ne yapmadın lan?
Bum.
Ulan doğru artık şunu.
Gel abi gel, canı az. Sağdakinin canı az.
Sağdaki
Oo Ömer onu smoke'lan öyle.
Kanka, sus sus. Bak bu da main flash.
Lan.
Ya bombaya düştüm. Allah senin etmesin, canım yoktu.
Ölüyor lan herif.
A K alsana nereden?
Buradan aç.
Dur abi dur, şu an A K önemli değil.
Aa kar var. Kar var abi.
Dur lan onu.
Ya ritmik.
Canım yok oğlum.
Bomba. Arkanda adam. Toprak.
Arka.
Sol taraf.
Lan bıçak yiyeceğiz. Ananı.
<laughs> Ya oğlum var ya ne biçim oynuyorsunuz ya. Yemin ediyorum abi, info yok.
Ya abi Ömer çok salakça oynuyor ya.
Bir taraf yok. <coughs>
O bıçak geçmişti.
Ben vuramadım ya.
Kaan senin de elinin ayarına.
Vuraydım oraydı da.
Bir sus da.
Oğlum korktum ama bir girdim saydım. Karda biri var. Bıçağı aldım. Tam geliyorum.
Neyse abi A gidelim. A gidelim. A long'dan direkt, A long'dan direkt rushlayalım.
Ne giriyoruz? Tamam hadi. Şuradan şöyle gidebiliriz. Flashlı.
Bir.
Tamam.
Ana var. Vur onu. Helal. Gir.
Uuu, flashlıyken vurdum.
Körüm.
Arkadaşlar görün.
Ben
Ben de körüm.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben de körüm.
neredeyim oğlum ya?
Gir.
Geldim, devam et. Devam et.
Helal gir.
Geldim artık, devam et. Çok iyi, tek bildi.
Helal gir.
Son bir kişi. Bombayı kurayım. Koruyun beni. Pusmasın bir yere.
Bomba ben
Bu ne oyuncusu? Bu B oyuncusu.
Pardon lan bomba.
B oyuncusu. B, B'ye gidiyor.
vurdum bomba.
Adam kar gelecek abi, ben biliyorum ya.
Karı mı?
Kar kar. Araba. Bak gördün mü, araba geldi.
Geldi geldi, araba geldi.
Helal. Git onda Ömer öldü.
İyi iyi, güzel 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 güzel. Hadi seri.
Toprak boş konuşma.
Ay, olan Ömer oldu, yazık ya.
Toprak nerede? Benim toprak nerede?
Buradayım.
Abi öldü çocuk.
Toprak hani infoların nerede?
Abi İlk girerken söylüyor işte abi daha.
E veriyoruz da.
Gir, çık, al.
A long koş. A long koş.
Bombayı da hayrınıza alırsanız yani ayıp olmuyor mu arkadaşlar?
Yok yok bizim
Abi Tuna bize göre geliyor yani. Bakma. Öf, helal olsun. O ne lan öyle?
Oy.
O smoke atan kim öyle, eline sağlık onu.
Ben attım ben.
<laughs>
Ben attım.
Vay senin babanın ya.
Teşekkür ederim abi.
B'yi düşürdüm.
Adam sniper. Adam sniper dikkat.
Abi birine vurdum, birinde canı bir. Şu Retros'un canı bir. Bomba üzerinde patladı.
Sniper var bir tane, dikkat. O smoke sayesinde girdim var ya, yoksa giremezdim.
O pompalı yedim ha.
Helal.
Helal, kur.
Retros'un canı bir. Retros'un canı bir, öbürü de sonuncu. Tam last canı çok az.
Nerede?
Araba.
Arabada.
Allah'ım bir tane vuramadım.
İyi.
Ne?
Kal öyle, kal öyle, bak kal öyle.
Kal. Kal orada.
O harbi lan bu.
Uhuhu!
Üü,
Ey yavrum ey.
üü.
A P var mı?
Ben ama sayda giremem. Al. Neyse at ya at.
Neyse beyler bir a- e, mit bakalım, mit gidek.
<clears throat>
Bitme tamam.
Mamam ne oluyor? Öf, o nasıl sniper lan öyle? Ay babanın. Kim aldı sniper'ı?
Çocuğu ben aldım oğlum.
Ben de sniper aldım salak.
Oğlum ben yerden aldım. Bebe bana dedi alacak var mı diye
Ha.
Tamam.
ben de ben dedim.
İşte
Pol, ben poldeyim.
Çık.
Bekle ilk ben bakayım.
Amidi.
Ya çıkmayın da ilk ben bakayım.
iki, iki kişi var.
Ya Sayın abi.
Abi çok kötü düştük.
Nasıl düştü?
Alo.
Abi. Ben sniper'ım zaten. Sen ne pikliyorsun ki oradan?
Ya oğlum gireceğiz dediniz. Daldım içeri.
Yo.
Oradan bir kişi vurup dönecektik.
Tamam.
Sen Ömer'in sözüne bakıyorsun abi. Ömer bir diyor, sen iki yap.
Kaan sen de birkaç kişi düşür var. Oradan gidersen Kaan arkalarsın.
Biraz daha kill al.
Bir dakika abi. O ne oğlum?
<laughs> Hepsi orada.
O, o ne oğlum? Ne yapıyor lan hepsi orada?
Beyler boş el verdik.
Evet, Tunay, Tunay ile Ömer fix kavgasını yapıyorlar.
Haberiniz olsun.
Duymuyor ki geri diyor. Discord'da değil sonra A P yönünden o döndü.
Ömer kardeşim adamın niye A P'sini alıyorsun ya? Nereye oynuyoruz?
Değil mi abi o?
Alın oynayak gelin ya.
Oğlum ne, nevrim döndü ya.
B C ne abi? D C amına.
Tuvalet. Körüm. Soldakine bir tane vurdum.
Ben öldüm herhalde ya.
Şimdi ölmedim soldakine.
Öl lan artık.
Bu böyle bu kadar bombalan bombalanmadı ya.
O ne oğlum? Kaç bomba attınız lan? Ne, ne oluyor?
Bombalandı bombalandı.
Sağ var bir tane.
Beş canım var. Ben buradayım ya, siz gidin.
Bravo. Boş. Öldü.
Git.
Nice moruk. Kar var.
Flash attım.
O kar beni vuruyor ya havadayken. Bak Sayma abi
Arabayı
Toprak gelemedi.
arkaladım.
arkalasanıza.
Sayma abi arkaladım seni.
Arabayı arkalayın.
Toprak gelemedi.
A'da.
La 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 la. O nereden çıktı oğlum? Korktum lan.
Helal.
Helal. Bomba başı pusuyor. Olabilir. Kim var? Helal.
Helal be.
Oğlum siz nasıl öldünüz lan? Hepiniz burada, cesetleri burada.
Abi
beşe
Hayda üç kişi girdik.
Drop.
ben
Drop drop drop.
param yok vallahi.
drop mu? Al al al. Attım.
Ne bu rank sıfırlanmayacak değil mi bir süre?
Neredesin?
Ney?
Şimdi bu ranklar sıfırlandı mı? Ne oldu amına? Ben on maç yapmadım.
Yok ya, daha bir ay daha var.
Rank, rank, ranklar sıfırlanmadı.
Daha bir ay var.
Niye?
Sadece şey pas geldi.
Anladım. Pasta geldi. Sıfırlandı mı?
Ne saçmalık öyle ya. Bunu öldüreceğim bizi var ya. Evet.
Helal lan takıma bak. Lemur yok.
Takım bugün canlı ya.
Lemur yok.
Takım bugün canlı ya. Öf.
Bu verin bana ya.
Kara mı nereye?
Canı çok az.
Amına koyayım.
Canı çok az.
Ulan
Ya abi ya.
Adam arka.
sağ
Oha! Oy!
<laughs>
Hiçbirimiz, hiçbirimiz mi bakmadınız lan oraya?
Hayır kar vardı ya ben kara...
Niye bakalım ki oraya?
Değil mi?
Ya,
Ben kara bakalım diye zıpladım.
ama şey vardı doğru. Kör de olmamış.
<laughs> Ne yapayım?
Ne? Vay, ulan hepimiz oraya öldük ya.
Ace verme diyor. Mecbur verecek, adamın canı yok. on, on bir canı var.
Abi kendini öldürsün. Başka adam ölsün ama ona ölmesin.
Ne yaptı ya götü şey. Ne
Heh güzel.
Neyse iyi, güzel güzel.
Başka adam öldü. Başka adam öldü.
Ez.
Ulan var ya alır.
Aa salağa bak. Salağa bak ya nereye pusmuş.
Ekoyum la ben. Ya.
O zaman izle şimdi pompalıyla açıyorum, hazır mısınız?
Pool hiç gitmedik daha.
Aynen pool gidelim ya.
Bul nere?
Burada burada gel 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 benimle gel benimle gel benimle seri.
Havuz nere?
Intel nere?
Ben Sami bile ben sadece burada pool'u biliyorum.
Intel nere?
Sen nere? Ömer nesin sen? He?
Oyuncu. Ya bir
Nesin lan sen? <laughs> Oynayın abi, arkadayım ben.
Burada pusuyor.
Aa. Bırak.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
A K bana attın. Canını alırım.
Yürü dön.
Vurdu.
Açtı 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 açtı, dal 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 dal.
Silahım yok lan.
Hepsi buraya geldi ya. Benim de o C S R'm var abi.
Silahım yok ya.
Ya Sahip abi.
Hayır abi öyle oğlum sen ne?
A K var orada.
Arkadaşlar alamıyorum.
Lan Ömer.
Döndük biz A'ya ya. Yazsanız A dönek A dönek. Yazın turnaya sikerim.
Kaan aldı, helal.
Ömer sen niye tek başına A dönüyorsun ki? Oğlum Tuna nereye sıkıyor lan?
Gel oğlum, aa, aa gelsin yazsanıza şunu.
Helal Ömer.
Abi benim ya sus ya.
Aldı.
Allah ben oyuncuyum diyorum.
<laughs> Oyuncu bonus.
Şimdi diyorsun.
<laughs> Komik şey.
Oy, oyuncu görmesek.
Oyuncu kimi gördün abi Pro Time benden başka?
<laughs>
Senden başka herkesi gördük demek ki ya.
Oğlum ben Pro Time var ya uf.
Pro Time. Pro Time efsane oğlum ya.
Fena bir şeydi o ya.
Bu oyunda efsane.
Nasıl efsane ya.
Efsaneydi abi.
Efsane.
İki tane vurdum kafasına.
Ya bırak, adam sadece elindeki sniper'la <laughs> geleni geçsin.
Ama adam ne sniper oynuyordu abi la.
Oğlum ben...
<clears throat>
Oğlum Andrev'i aldı lan o. Biliyorsun değil mi?
Neyse abi kolaydı. Ez maç. İnfosuz.
O ip ne? Kaç yaşındaydı acaba?
Saim abi öldü. Saim abi ölecek.
Bilir.
Ölmüyor oğlum adam. Enter Fragger ya.
Abi oraya bakın. Harbi diyorum söverim size. Dur.
<laughs>
Smoke'layayım. Bekle dur.
Dur. Heh.
<laughs> Ya gerizekalı.
Dal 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 dal.
Orada yok lan bu sefer deyip neye bak.
Bu sefer, bu sefer A site'da köşede.
Adama smoke'ta vurdum. Oyna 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 oyna.
A site'da köşede bu sefer.
Oyna oyna oyna.
A site'da köşede.
Sağ taraf, sağ sağ taraf oynayın.
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim?
Allah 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 Allah.
İpne tızcı ya.
Kurdum.
Ananı avradını karı gelmiş.
Vallahi kurdum.
He. He.
Iy! Iy!
Çarpıldım. Iy.
Ee, gidiyorum
Kaan
Kim bu?
ben.
sen, sen de biz varız.
Tamam sağ.
Iy.
Gidiyorum lan ben.
Moruk bir şey diyeceğim. Toprak <laughs> eğilmeyi bir daha basar adamı vuracağım biliyorsun değil mi?
<laughs> Biliyorum.
<laughs>
Sakatlandım ben orada ya. Bir çarpıldım herhalde bir.
Of of. Kimlerle oyun oynuyoruz? Nasıl kazanıyor?
Kusuyordum oğlum az daha ben.
Tuna, Tuna taşıyor yine.
Tuna.
Ya Tuna benim dalgımı yesin ya.
<laughs>
Şşt lan. Küfür yok. Oyundayız. Videodayız.
<laughs>
Neyse bip bip bip. Aa, hayır.
Sana bakın oradan söyleyeyim.
Oğlum bir canı var lan şunun. Ya bak yine çarptı ya.
Oğlum adamın adamın yüzüne attı abi.
Koş koş. Sağa bak sağa bak.
Adamın yüzüne attı.
Araba var sağa bak.
Sen abi sen nasıl yedin oğlum onu?
Senin yüzünden adamı göremedim ki. Önümde zıplıyorsun.
Abi adamı vurmaya çalışıyorum. Zıplıyor ne? Canan sıkar.
Kaç. Koş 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 be koş.
Oğlum adamın kafasına bomba attı. <laughs>
<laughs>
Vur şunu.
Toprak orada dur. Orada dur. Açılma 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 açılma.
Abi tam bir dakika dur.
Ha, sen miydin oğlum? Açılma dedim ama kankam.
E, ne oldu Saim abi? E, ne oldu?
Allah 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 Allah.
E? Yanlışlıkla aldı. Canaz olmasa öldüydü.
Yanlış, yanlışlıkla mı aldı?
<laughs> Yanlışlıkla mı? Yanlışlıkla mı abi?
Oğlum iki kill ne güzel çaldım lan. Bir, bir mermi attım bir de bomba attım.
Ömer, Ömer vallahi iki kilimi çaldı. Ömer şu anda kill almamıştı yani. Allah çarpsın iki kilimi çaldı.
Kim?
Vallahi Ömer, Ömer Allah senin belanı vermesin yani Ömer.
Lan.
Ama orada adam vuramadın ya. Öldün diye bomba
De.
Lan dur dur.
attım dedim.
Vuramadı mı?
Evet.
Adama, adamın bir canı kaldı Ömer. Bir tane bomba attı adama sadece.
Ya al abi o zaman o da ölsün ya. <laughs> Oha. Toprak o bomba Suriye.
Ananı avradın, attım bomba geri döndü.
Vurun lan şunu.
Oğlum what?
Bak. <laughs>
Nasıl kazanıyoruz lan?
Aa! Aa kapıya sıkıştım. Nice Joker nice.
Ananı. Toprak senin yüzünden ben öldüm.
Sahibi abi de hiç kendi ölmüyor.
Bana ne?
Hep biz birinin yüzünden ölüyor.
Ha evet, biz, biz öldürüyoruz Sayım abi.
Evet.
Kuruyorum.
Susun lan.
Koru.
Bir abinizi taşıyamıyorsunuz.
Adam adam birebir kalsa gene biz öldürüyoruz.
<laughs>
Oğlum sen niye buraya geldin çocuk?
Sen kötüsün, sen oynayamıyorsun bence.
Beyler oyunu alın ha. üçe iki rahat.
Kötüsün. Bana kötüsün dedi ya. Duydunuz mu? Yazıklar olsun sana.
Sahibi abi izle.
Öylesin.
Tuna'yı Tuna'yı görüyor musun?
Ananı avradı.
Tuna Tuna şov yapıyor.
Uy uy. Ömer çarpıldı ama.
<clears throat> Ömer kolun
Ben şurada ben şurada bir sniper bana ay
Ömer
Abi önümde giden
sniper
Ömer o, oyuncu alırken şey Tuna gibi
adam var. <laughs>
Ömer
adam Allah bari bir işe yarasın.
Ömer kolunu nerede bıraktın kardeşim? Söyle de alalım.
Çıksın la, çıksın bunlar videoya. Çıktı çıktı. Rahat ol. Yaz şunu çıktı diye.
Ya ha.
Benimkiler de çıktı benimki.
Oğlum hepimiz niye alon gidiyor? Ben B'ye gidiyorum ya.
Ben nereye gidiyorsun?
Oy. Abi.
Çünkü adamlar ağırlık gelecek. Oruç.
Ananı avradını. Kaç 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 kaç.
Kaç. Kaç. Kaç. Böyle kaç. Ben buraya pusuyorum böyle. Ben buraya pusuyorum baba.
Ben de tutuyorum.
<laughs> Ben buraya pustum abi.
Geldiler abi.
Çek.
Full baskın.
İyi vurdu bir tane. Sıkan vur.
Hey mermi bitti.
Saymaz sıksana.
Aha bende
Ben
Abi niye sıkmıyorsun?
Deagle var beyler. Beyler bende Deagle var, bitti oyun.
One tap.
<laughs> ya bitti bitti. <laughs> Çok ritmik, çok iyi vurdun. Çok iyi vuruyor.
Ee,
Sende Deagle var, oyun bitti.
Ben abi görmüyorum ben. Ben çocukları görmüyorum.
Onu bari vur ya. Bir dakika abi.
eli al. Eli al. Eli al. Bin lira.
Ya oğlum Deagle oynamak sizin neyinize ya.
Abi çok zor bir silah ya.
Vallahi billahi.
Evet.
Of.
<laughs>
Vurdum lan adamı.
Of.
He vurdun he. He. He.
Neyse abi ben şurada bir M P yedi mi alayım?
Abi
Abi biri A-Long'u bitirip kaçsın bir. Adam var mı info versin, ben o pusayım oraya bir.
Ben de tutuyorum abi.
ben
Nereye pusuyorsun abi?
Along'daki o çiçeklerin üstüne. Çiçekler açsın.
Çiçeklerin üstüne mi?
Bak şimdi.
<clears throat>
Şuraya. Ağacın tepesine. Map,
Öleceksin abi.
Pul.
map, map'ten geri düştüm.
Pul.
Pul mu?
Pole
üç flash yedim. dört. beş.
dört.
Ne oluyor oğlum?
Bu, bu flashlar bana nasıl geliyor oğlum ya?
Çocuk ben beş tane flash yedim, sen bana nasıl geliyor diyorsun.
Oo. Ne la?
Neyse ben buraya pustum.
Abi dön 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 dön.
Bak mal mısın diyor.
Toprak orada bak geliyorlar. Bende hiçbir şey yok.
Dur abi dur abi dur. Sus.
İyi kör oldum. Çıkın vurun lan, çıkın vurun lan.
Abi çık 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 abi. Abi pompalımız var, ne yapacağız bak kurban olayım.
Çık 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 çık. Vay sizin ben.
Çık çık ne yapalım?
Pompalı var oğlum, ne yapacağız oradan oraya?
Site'a oturacaktık abi.
Vay sizin ben.
Site'a oturacaktık. Ya, yanlış yaptım.
Bu Tuna da beni duymuyor, konuşuyor. beş tane flash yedim diyorum. Çocuk Ömer ne yapıyorsun diyor.
Tamam B, B, B site bende tamam mı?
Konuşma lan Ömer.
B site bende. Siz nereye gidiyorsanız B site'e oturacağım.
Abi A, A-Long'u bana sarın hele bir kurban olayım ya.
Tamam.
Toprak sal sal A-Long'u bana sal.
B site bende de.
Ben buraya pusuyorum baba. Sen kaç oradan.
<laughs> Smoke geldi. Flash geldi.
Bakın, bakın orayı tutarsanız.
Abi tıkla kaç, tıkla kaç, tıkla kaç. Bir iki mermi kaç. Kaç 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 kaç.
Toprak geliyorlar, hepsi geliyorlar.
Koş.
Lan mid var, mid var ya. Ben bir daha pool falan gittim.
Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü la ilahe ipne.
Şşt, sessiz.
Aa site, I site abi.
Ölecek.
<laughs>
Hayvan.
Ben bir karı var.
A- abi sağda da var solda da.
Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada, kal orada. Uy uy.
Senin eğimine tüküreyim.
Uy.
Kolsuz bıçak yeseydin.
Aa! Aa vuramadım vuramadım ne oldu lan?
Keşke bıçak yeseydi ya.
Arkadaşlar biri pool'a geçsin.
Karım ben kardeşim o ne lan?
Biri pool'a geçsin. Siz alın. Sonra pool'a
Ee
Neyse tamam.
geçsin
ne oldu?
Kanka.
diyor.
Pool'u bana salsana ben P doksan'ı pusayım oraya ya.
Sen pu tamam pool'u beraber tutalım.
Pus.
Tamam.
Abi pool'u tek gitsin. Pool tek gitsin. Zaten site tutamıyorsun. Pool iki gidiyorsun.
Tamam o zaman mid bende. Bırakın midi bana. Bırakın.
Aa ben de oyunun sesi kapalı lan.
Bende de kapalı. Kaan abi geçerlerse görmem.
Mid var. Vurdum bayağı can az.
Helal. Oğlum oyunun sesi ne kadar güzel oldu lan.
Uf. Mid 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 mid.
Bu sonsuz.
Benim silah alsana, avu alsana, avu alsana. Sağda bak, sağda gördün. Orada yok.
Bomba bende top.
Mide bak, mide bak. Tam oraya üste çık, üste çık dur. Rulo at. Gerçi bir mermi var.
Selam vuracağım abi.
Düşme abi, tepede dursana. Oğlum oraya gitme işte. Adam girsin içeri bak buradan. Ha.
<laughs>
Buradan yerin de güzeldi. Bence de.
Eski camper daha güzel. Eski camper daha iyi.
City var.
Arkam bende.
Aslanım benim.
Ne olmuş lan bu? Ver lan A K'yi. Enayiye bak.
A K'yi alırım bir sonraki el. Ölme. Oğlum git bomba tut lan. Ha gerçi orada.
Helal.
A K'yi alsana bana.
Al.
Adam, adam Sayma abi, adam bana bakarak çıktı, gördün mü?
Seni, seni izlemiyordum ya.
Bir daha söyle de bak. Bir daha söyle de bakmasın o zaman adam sana. Al abi, attım A K'yi.
Tam eline verdim lan adamın.
Dur, adama drop atın lan, drop lazımmış.
Bende para yok.
Ben, ben de para yok ki.
Bana de yok. iki bin altı yüz var. Ne geliyor ki iki bin altı yüze?
Fakirik fakir.
Al lan al.
Bir şey gelmiyor.
Al.
Böyle pool olabilir ya.
Öf, Saymaba A K'sini verdi.
A K'sini vermez oğlum sana. Pool'a gene bir flash.
<clears throat>
İki flash. Severim bak.
Geliyor. Mid geliyor.
Oğlum adam girmiş.
Nerede öldün lan sen?
Abi o top o oyunda.
Ya mide ben flash attım. Benim flash'ı adam kör olmadı, ben oldum. Harbiden.
Aa buradaymış lan.
Abi nasıl tutuyorum? Oho.
Ele al bin lira. Hı? Hı?
Tam toprağa diyecektim bak.
Ne oluyor oğlum, nereden vuruyor ona ya?
Öl.
Ananı avradım.
Bak. Tuna öldü.
Oğlum sen.
Şey alma diyecektim. Hemen çok saçma oyunda ortasında aldım.
Tamam neyse.
Anında hemen.
Neyse hemen alıyoruz oyunu. Hadi çeviriyoruz. Comeback atıyoruz hadi. Comeback.
Abi yeter bıçağına şimdi var ya Ömer.
La ben yapmadım lan. Kaan, Kaan, Kaan adam.
Tuna'ya da var ya sinir gibi turufta.
Bana diyor, bana diyor, bana diyor.
La o korku amına bu da pool boş artık.
Smoke geldi buraya.
Oo kaç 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 Sayma abi kaç. Sayma abi demiş.
Allah buraya smoke smoke. Allah buraya her şey geldi.
Şş, oyalasana da oyalasana.
Kaç kaç toprak, geri kaç.
Ya kaçacağım ya.
Toprak. Geliyorum be güzel kardeşim toprak. Seni mi kıracağım be? Helal toprak. Toprak. Aslanım toprak.
Kaplarım toprak. Aslanım toprak.
<laughs>
Yal, yalar, yal, yalarım toprak.
Aldım sniper baba. Yalarım.
Öperim toprak.
Öperim öperim olur.
Ya iyi.
Öperim. Lan!
Alo.
Terbiyesizlik yapmayın.
Yapma lan yapma.
Tamam.
Ya.
Geldi.
Videodayız.
Burada
Videodayız.
Videodayız.
Video sal, video sal, video sal, video sal, video sal.
Bitti mi rankınız lan alo?
Hadi alem sal.
Videodayız.
Yok yok bence kardeş.
bitmedi.
Burak sattı beyler.
Kaç kaç?
Burak sattı.
on bire yedi.
Lan.
Çık Along gösterme çık.
Kim silmeyin canım.
Ha.
Gel, gel, gel aslanım toprak tut.
Gelmiyor.
Ben arkaya gidiyorum.
Bravo boş.
Merhaba.
Along boş.
Mid, gel mid gelecekler.
Pul da yoktu. Pul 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 pul.
Pol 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 pol.
Piklemiyorum abi ya.
Geri döndüm.
Bırak girsinler bana ne ya. Zınk.
Ay bir canı var abi low.
Allah'tan piklemiyor diyoruz. Adam pikliyor abi. Ne kadar.
Bravo çık. Ana avradına ölüyorum lan, doksan canı var.
Bak oraya ben açılacağım. Toprağın da bak diğere ne kadar güvenilir. Evet. Evet. A P'le bak diğere ben vuracağım şimdi.
Döndü döndü döndü.
Döndü döndü pul.
Bomba kaçtı, bomba kaçtı, bomba kaçtı.
Adam içeride. Ya oğlum A'dan girmiş. Orada. Tuna tam orada.
Dur lan mermi değişik. Niye bu kadar kas?
Tuna yazsana. Sağdan yazsana.
Gördü abi.
Çok iyi.
Tamam gördüm. Ses kasıyor ya. Bak kastı.
Cidden orada çıkarsa bu harbi dog ya. Ona da diyeceğim dogsun diye.
O flash.
Ya seni çarpıyor.
O flash kim attı? <laughs>
Tuna, Tuna görmesin diye attı.
Aha adamın interneti gitti.
Vallahi gitti. O adamın bir canı var ha bu arada.
Geri geldi.
Low.
Geri geldi.
Nerede oğlum bu lavuk ya?
Hadi alıyoruz bu maçı.
Evet.
Ya kaçırırım ya.
Lan sniper gidiyor, sniper gidiyor. Lan, lan, lan.
Gidiyorsa gitsin aman. Allah Allah.
Hı, ne bakayım ya.
Bak. Şu A K'yi yere atıyorum tamam mı?
Helal. Ben daha duşa gireceğim.
Ben bir A-Long'a pikleyeceğim.
Ben daha duşa gireceğim.
Allah Allah. Ağlanga pikliyormuş.
Hadi go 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 go.
A-Long'a pikleyeceğim. Ace attım izleyin ama.
Ar Arkandayım toprak. <laughs> Sana güveniyoruz.
Bu Pool'a benimle gelen kim?
Ya senin atacağın
Attım.
<laughs>
Atmadı flash'ını. Adam da flash attı.
Bir.
Toprak bir flash daha attım lan.
Dur. Attın mı? Al sana benim Allah'ını severim senin.
Hadi bakayım ya.
Sebebi sıkma.
Koş. Polde. Oy midden girmiş. <laughs>
Arkadaşlar Sayma abi benim pustuğum yer vardı ya orada. Toprak o üstteydi en son. Ha, oradaydı orası. Orada değil.
Helal lan.
Sayma abi benimle gelsen üç kili sen alacağım bu arada.
Evet. Çok kolay maç.
Toprakla biz.
kolaydı. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler.
Güzel.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Rica ederim, sizin de elinize.